Arkadaşlar 6. oyunumuza devam ediyoruz. Anneciğim at. Ben çektim.
Hı.
Hemen. Bil bakalım.
Bil bakalım nasıl da büyük bir şans oldu vallahi ha.
Kutusunu getiriyorum.
Yoksa. Abi bu ne ya?
Bil bakalım. Öyle çizmişiz galiba.
Bu mu bil bakalım?
Evet.
Hı.
Ha. Şu nokta yanlışlıkla mı olmuş?
O az önce sana verirken oldu. Sonradan oldu.
Ha.
Başka ne olabilir?
Ha. Evet, bil bakalım.
Arkadaşlarım bil bakalım.
Klasik tahmin etme oyunumuz.
Maviyi seçiyorum.
Bade mavi.
Çünkü kırmızı rengi hiç sevmiyorum yani.
Şimdi nasıl yapıyoruz? Yine turnuva usulü mü yapıyoruz?
Bahar kırmızı.
Arkadaşlarım camlarımı.
Sen?
Ben sonra yine hani şeyle gene herkes birbiriyle oynayacak. Kim daha çok kazanırsa kart o kadar şey olacak.
Hmm.
O kadar puan toplayacak yani.
Ay ben açamadım ya. Ya mavi yine çıkmış.
Bakın puanlamayı tekrar söylüyorum. 5 kart alan turun galibi oluyor. Ama ikinci yeniliyorum diye üzülmesin.
Tamam.
Ne kadar çok puan toplayıp bilirse o kadar
Anne camlarımı
Yok yok,
skor parda
kapatıyorsun.
şey bir tane kağıdı düzeltecektim, o yüzden vurdum.
puan kazanacak. Tamam 5 o düzeltme böyle kalsın. Evet Bade böyle tut. Ben böyle tut.
Arkadaşlarım benim pencerelerim açık. Annem pencereleri açık.
Bahar, Bade anneni göstermeden bir tane kartını.
Onu ben pencere. Şuna inandım.
Tamam haznene koy.
Aa.
Var. Evet.
Şimdi ben anneme söyleyebilir miyim?
Birinci kişi. Evet ve hayır soruları var. Yanlış soru sorarsan sorun geçer.
Seninki erkek mi?
Hayır.
Hayır. O zaman erkekleri kapatalım. Değil mi?
Evet. O sırada sen Bahar soru sor.
Seninki kız mı?
Kız.
Evet diyebilirsin.
Seninki kız.
Da kapatayım da gel.
Evet Bade sor annene soruyor.
Anne. Peki seninki sarı saçlı mı?
Evet.
Evet. Erkek. Kız ama sarı saçlı. Bunu kapatma, kapatma.
Sarı değil ki.
Seninki zenci mi?
Değil.
Hayır.
Hayır.
Hayır yani. Peki seninki zenci mi?
Hayır. Seninki
Tamam. Evet. Hadi anne bir soru.
kafasında şapkası var mı?
Yok.
Seninki kıvırcık saçlı mı?
Evet.
Linda.
Linda.
Doğru.
Bade 1 puanı aldın. Kartını.
Sen benimkini bil.
Ben.
Tamam tamam uzatmayalım. Helen'de.
Helen.
Gözlük diye sorsaydım belki oradan yürürdüm.
Helen de benimki de.
Evet.
Evet, göz.
O aklıma gelmedi.
Bade'nin bir kartı var.
Ay benimki kapanmış. Bir daha açayım hemen. Yeniden arkadaşlarım.
Evet.
Tamam, şimdi bir daha mı oynuyor?
Açmama. Bir daha.
Tabii 5 kart.
5 kart.
5 kişiyi tanıyacak.
5 yani. Daha bu kartlar biteceğiz.
Ya da 3 kişi tanıyalım. Uzun sürmesin.
3 yapalım ya.
3 kişi tanıdı.
Ya o.
Çok 5 niye 3?
3 3.
3 olsun.
Aynen 3.
Ama sen de ben oynayacağız bir daha.
Tamam işte kaç puan toplarsa 3 kişiyle bitiyor. Kim 3 kişi tanırsa o kazanıyor.
Aynen.
Evet.
Ben aldım.
Kimin ilk önce soruyor? Bahar soruyor bu sefer.
Sor. Baba benim kartıma bakabilir misin?
Kız mı?
Değil. Hayır yani.
Tamam.
Ha.
Kız değil. Kızları katlıyorsun.
Ya sen boş ver onu. Sen soru sor. Sor.
Seninki kız mı?
Hayır.
Hayır. O zaman.
Seninki gözlüklü mü?
Hayır. Anne.
Evet.
Seninki şapkalı mı?
Evet.
Evet. Çok güzel anne.
Seninki şapkalı mı?
Hayır. Seninkinin şapkası turuncu mu?
Hayır.
Hadi. Sor anne.
Dur soracağım bir dakika.
Doğru soruyu bulacak.
Aynen.
Gelir, gelir.
Seninki siyah saçlı mı?
Değil. Hayır yani.
Hayır.
Seninki bıyıklı mı?
Evet.
O zaman John.
John.
Doğru. Aferin.
Benimki de buydu.
Bade 2.
Ben.
Bravo Bade.
Sarı saçlı.
Aa, Jet miydi?
Yes.
Evet ver kartı Bade.
Hemen camlarımı açtım arkadaşım, evim havalansın.
Evet yeni kartın geliyor.
Evin havalansın. Tamam, hemen çekeyim. Şuna inandım sanki bana güzel güzel bakıyor.
Tamam.
Bakarken bu
Hmm.
Bu sefer ilk soruya Bade başlıyor.
çıktı. Bu çıktı bana.
Bravo.
Güzel bakıyor demiştim. Bakmış demek. Hayır orada değil.
Tamam çek Bade. Anladım.
Evet. He, annem.
Hı.
Seninki kız mı?
Evet.
Evet.
Seninki kız mı?
Hayır.
Kız değil, değil mi?
Aa, kız değil. Aa, bizimki bir değişik oldu bu oyun. Anneminki kız, benimki erkek.
Şimdi ben soruyorum.
Burada işte sıkıntı. Hayır, sen sordun, sıra Bade'de.
He, pardon.
Seninki şapkalı mı?
Hayır.
Aa, bu soru kötü oldu Bade. Kapat.
Seninki zenci mi?
Evet.
Zenci.
Burada hızlı eleyebileceğiniz doğru soruyu bul.
Seninkinin saçı beyaz mı?
Hayır. Seninkisi küpeli mi?
Hayır. <laughs> Neden benimki? Taç var mı saçında?
Hayır.
Sen...
Seninkisinin bıyığı var mı?
Yok. Zenci mi seninki?
Evet.
Evet. Çok güzel bu oldu bu soru.
Seninkisinin sakalı var mı?
Var.
James.
Doğru.
James.
Bu sefer Bahar önde.
Seninki?
Tahmin et bakalım.
Seninki Betty'ydi galiba.
Betty.
Bade tahmin etti.
Nancy desen de.
Yok ben de...
Ruth mu diyorsun?
Yok ben C.
Carol'du.
Ruthie'ydi, doğru.
Ruth. Şuymuş. Sor.
Rutin hangisi?
Bu.
Şu.
Aa, prenses gidiyor. Ayşem devam ediyoruz. Aa baba donmuş.
Şarjım bitiyor.
Tamam, devam ediyor.
Yo, devam ediyor, devam ediyor.
Arkadaşlarım pencerelerimizi açıyoruz.
Çek.
Hemen ben çekiyorum arkadaşlarım. Az önce bir sıkıntı yaşanmış.
Ben çekebilir miyim?
En sevdiğim kişi geldi. En sevdiğim.
Ama genelde aynı kişiler geliyor Bade ilk oyunda elediklerimizde. Hiç çok farklı gelmiyor. Sana farklı geliyor mu?
Evet. Sor, Bahar ilk önce soruyor.
Hadi.
Erkek mi?
Kız. Yani hayır. Erkek değil.
Sen sor bana.
Seninki erkek mi?
Hayır.
Hayır.
Sor.
Zenci mi?
Değil. Seninki zenci mi?
Hayır.
Hı.
O da.
Saçları açık renk mi?
Bunu da evet.
Açık.
Değil.
Değil. Seninkinin saçı sarı mı?
Hayır. Seninkisinin şapkası var mı?
Var. Seninkinin saçı beyaz mı? Seninkinin gözlüğü var mı?
Hayır.
Hayır.
Yok o kalacak.
Seninkisinin şapkası yeşil mi?
Yeşil.
Suzan.
Evet, Suzan.
Doğru.
2-2 mi oldu?
Evet. Bunu alan Sora'ymış ya.
Seninkini sonra.
Şuymuş.
Aa, çok kötü oldu bu.
Evet, son. Bunu bilen kazanacak. Çek Bade.
Tren gelir, hoş gelir.
İlk soruyu Bade soracak.
Eyvah, bana bu geldi.
Hmm.
Sor Bade.
Bakabilirsin benimkine.
Tamam.
Bana. Seninki kız mı?
Evet. Seninki erkek mi?
Erkek. Erkek.
Sor Bade.
Bahar soruyor.
Yok sen sordun, sen erkek mi diye sordun.
Ha doğru, pardon.
Sor Bade.
Seninki sarı saçlı mı?
Hayır.
Sor Bade.
Seninki gözlüklü mü?
Hayır. Seninki şapkalı mı?
Hayır.
Zenci mi diyecektim Bade?
Seninki zenci mi?
Zenci. Seninki zenci mi?
Evet.
Sen bana sor.
Seninki sakallı mı?
Sakallı. Seninkinin gözlüğü var mı?
Hayır.
Dur dur o yani. Carol.
Seninki Carol.
Doğru. Son dakikada bildin.
Aynen. Bade kazandı.
Benimkini tahmin et.
Senin ya James'ti ya da Brian.
James.
Bir
James.
Ha Beriyan.
ya.
James çıktı çünkü.
Aynen.
Aa, James çıktı.
Ha, aynen takip etseydin kazanıyordun.
Aa, ben onu hiç takip etmedim.
Evet, Bade 3, Bahar 2, kazanan Bade oldu. Hadi bak.
Arkadaşım ne oluyor öyle?
Sen de ben de mi oynayacağız yani?
Ha?
Ben babam...
Ha. Evet o evet.
Önce babamla annem oynasın sonra ben
O zaman şey yapalım.
Yok yok.
5-4-4 puan verelim. Şimdi sizde de birinci olan 5 olsun.
Hayır, önce babamla annem oynasın.
Diğerleri de 4-4.
Hayır, benle sen Bade. Sen kazandın. Al bari sen hakem ol.
Hı.
Sonra siz oynayın. Baba senin yani görmeyeyim. Şöyle pencereleri havalansın arkadaşlarım bir evimiz.
Tamam. Başlayalım.
Hı, çevir bize doğru Baduş.
Sana doğru çevirebilirim değil mi? Senin görmen için.
Hı, tabii. Çek bir tane Baduş. Koy hemen.
Evet, ilk soruyu kim soruyor?
Fark etmez. Bade sorsun.
Ben sorayım. Seninki kız mı?
Evet. Seninki erkek mi?
Kız.
Sor bana.
Seninki zenci mi?
Hayır.
Hadi ben kapatacağım.
Bu niye dedin? Ha o.
Benimki.
Seninki sarı saçlı mı?
Sarı saçlım. Seninki koyu renkli saçlı mı?
Hayır.
O koyu değil.
Seninkinin yeşil tokası var mı?
Yok. Ay var.
Linda.
Linda.
Değil.
Evet.
Seninki
Hı.
Tam bildi ama baba.
Bitti aşkım.
neydi?
Sen bil tamam. Bir tane oradan tahmin et sadece hızlıca.
Bence seninki de
Laura.
Lara.
Helen'de.
Helen miydi?
Bunu al Barış.
Buradaymış Helen.
Lara.
Şu Helen'i koyuyorum ben.
Tren gelir, hoş gelir.
Beni kurtaran soru sarışındı.
1-0.
Hadi anne.
Hemen azalttı her şeyini.
Evet, sarılar çok azaltıyor bazen.
İşte o an doğru gelirse azaltıyor.
Şöyle hemen.
Aynen.
Tren gelir, hoş gelir. Tren gelir, hoş
Evet
Yavaş.
gelir.
başladım.
Çekiyorum hemen ben.
Bakma. Koy hemen.
Ben de şöyle geleyim arkadaşlarım.
Hmm. Soralım mı?
Sor.
Baba sen sorun.
Soruyorum. Seninki kız mı?
Hayır.
Hayır. Dur.
Sen sor.
Dur.
Sen sor.
Seninki kız mı?
Evet.
Evet.
Kızmış erkek.
Anne ben kapatacağım.
Seninki şapkalı mı?
Evet.
Seninki sarı saçlı mı?
Hayır. Seninki gözlüklü mü?
Hayır. Seninki gözlüklü mü?
Evet.
Gözlüklüymüş.
Hani bu gözlüklü mü?
Değil işte, gözlüklüymüş onunkisi.
He tamam. Ama bu gözlüklü.
Hmm.
Ha pardon, onu yanlış koydum.
Haha.
Ay.
Seninki bıyıklı mı?
Hayır.
William.
Doğru.
Ama bir dakika dur. Dur. Ben soru hakkımı kullandım. Şimdi sen eğer bilemezsen ben William'ı biliyorum.
Sen...
Pardon.
Ha dur, evet biz.
Soru hakkımı sorup bir de tahmini kullanamam.
Senin bir tane daha söyleyebilir miyim bir şey?
Sen şimdi soruyorsun.
Bade soruyor işte.
Seninki...
Dur bir dakika şimdi güzel.
Dur. Dur ben biliyorum.
Doğru soruyu sorup kazanabilirsin.
Seninki kıvırcık saçlı mı?
Hayır.
Kıvırcık saçlı mı? Hayır diyor.
O zaman Betty.
Hayır.
Ne?
Evet, Nancy.
Ama kıvırcık onun uçları. Biz onu eledik sonunda.
Ama nasıl kıvırcık oğlum ya? Bu kıvırcık mı yani şimdi?
Baba uçları.
Uçları kıvırcık kıvırcık.
Ya saçma bir soru sordunuz ama. Kırmızı gözlüklü mü deseydin mesela ben hayır der, evet derdim.
Ama ikisi de kırmızı gözlü.
Ama
Tamam, Bade bildi.
William'ı da koyalım öyle. Hı.
gelir, gelir.
Tamam. 1-1 mi oldu?
Evet. Çekiyorum.
Ben
Çek.
Sen sor Bade.
Ay benim iki tane gelmiş, bunu vereyim.
Sor bakalım.
Seninki kız mı?
Evet.
hep kız geliyor.
Seninki erkek mi?
Kız.
Kız.
Bir tane fazla kaçtı. Tamam, kapattım onları. Hadi ne soracağım şimdi?
Seninki şapkalı mı?
Hayır. Seninki şapkalı mı?
Hayır. Ne? Seninki zenci mi?
Hayır. Seninki beyaz saçlı mı?
Hayır. Seninki koyu saçlı mı?
Hayır. Seninkinin gözlüğü var mı?
Yok. Yani hayır.
Hadi.
Ne?
Ne soracağım?
Senin dur. Seninki beyaz saçlı mı?
Evet.
Senin... Sen soruyorsun.
Seninki... Dur, ben soru hakkımı kullanmıyorum. Ben tahmin edeceğim.
Biz edelim. Biz niye etmiyoruz?
Hayır ama siz sordunuz.
Sordum ben.
Soru hakkınızı kullanın.
Ha, soru.
Beyaz saçlı dedim.
Çünkü ben daha bunu bilemezsem siz kazanacaksınız zaten. Benim tahminim sizinki Sharon.
Hayır.
Hayır.
Tüh be, kaybettim. Sharon'muş.
Ay evet.
Vallahi kazandım. <laughs> Sharon. Benimki Laura'ydı.
Lara mı?
Ulan niye hayır diyorsunuz?
Zaten düşünmüştüm bu Lara olduğunu.
Gördüğünüz gibi tahmin ederek kazandım.
Ama Lara olduğunu düşünmüştüm, biliyor musun senin?
Tamam, 2-1 baban önde.
Evet, 2-1 öndeyim. Aç kartları.
Aç. Şimdi annem, ben seni şey yapacağım. Ben sonra siz oynayacaksınız ama şu an ben oynuyorum yani.
Çektim.
Anne niye?
Hadi bakmana gerek yok.
Bakmak istiyorum.
Bakınca bir şey mi gelecek?
En kötüsü çıktı.
Başka seç ha.
<laughs> Brian.
Bak gördün çünkü.
<laughs> Ay John sarı şapkalı değil mi?
Gördün çünkü. Hadi baban görüyor. Bir tane seç koy hemen. Hatta ben bir tane seçip koyayım.
Ya bu hala kötü diyor. Ne alakası var?
Hani ne? Bir de kendini alacak sanki.
Aynen. Seninki burada zaten. Sen bunu arıyorsun. Onu boş ver.
Aynen.
Ben değiştirdim benimkini.
Evet Bade, seninki kız mı?
Hayır. Kız değil.
Kız değil.
Seninki.
Seninki erkek mi?
Evet.
Ay şükür erkek.
<laughs> Oğlum evet yani.
Buna niye öyle dendi?
Aa, ben unutmuşum sana 57.
Hadi şeyi sor.
Seninki zenci mi?
Hayır.
O ne dedi?
Senin adamının
Aa, bu da zenci anne.
Yok değil değil.
Hadi mi?
seninki
Hadi baba.
sakallı mı?
Hayır. Anne ben bir şey diyeceğim.
Tamam.
Seninki gözlüklü mü?
Evet. Zenci mi?
Hayır.
Tahmin de edebilirsin, soru da sorabilirsin.
Seninki...
Tahmin et istersen ha. Tahmin edelim.
Yok. Tahmin edemem anne. Bundan hangisi doğru? Yani...
Sor.
Seninki... Ne desem? Seninki şapkalı mı?
Evet.
O zaman
Ama bilemezsin. Şu anda soru hakkın bitti. Ben soruyorum sana doğru soru. Ben tahmin edeyim, dur.
ben ama seninkini
Seninki Kevin mı?
Hayır.
Yanlış. Ay şükür bildik biz.
Ah be.
Buydu.
Jeff demeyecektim ama.
Seninki.
Evet benimki sen.
Demiştim, bildim, bildim, bildim. Baba seninki kapat.
Cebi alabiliriz.
Evet son.
Seninki böyle. Seninki açık anne.
Hayır ben burası benim.
Yok. Tamam. Orası babanın. Burası böyle böyle olacak.
Ha öyle aynen.
Doğru. 2-2'siniz. Son.
Aynen.
Alan kazanır. Alan kazanıyor. Alan kazanıyor.
Hemen pencerelerimi açtım.
Evet.
Anne dur, daha senle babamın maçı var.
Bunda değişik bir oylama yapabiliriz.
Çek bari.
Ya anne olmaz öyle bir şey. Dur. Ben bunu alacağım.
Görecek baba. Ha bak biz onu yapmadık. Dur bakalım.
Şuradakileri kapatıyorum.
Linda'yı, Saron'u, bizimkisini de ele.
Ay.
Yavaş anneciğim. Nancy. Bir de
Ne öyle?
Evet. Sen sor Bade.
o da ele.
Başka eleceğimiz var mı?
Sor bakalım.
Anne bunu da öyle. Bu da var.
Niye? Ha.
Babam çıkmıştı bunun. Babam çıkmıştı bu. Bir
He.
Ha, karşılıklarını biliyor musun sen?
Ben yok çok hatırlamıyorum.
Baba.
Hatırladığımı
Ha, Bade hatırladığını kapatıyorsa kapat o zaman. Hatırlıyor musun sen?
Hatırladığını kapat.
Galiba hatırlıyorum bunu.
Tamam o zaman kapat. Bu da Bade.
Bunu da eyle. Bunu eyle.
Bunu niye diyorsun?
Anne o bana çıktı ya.
Bu.
Oğlum ay çıktı diye şey yok ki. Buradaki mi yani? Bak bunları açayım ben size. Niye öyle şey yapıyorsun?
Ha bak.
Nerede?
Onu diyorum bu şimdi o önceki oyunlarda çıktığını hatırlıyor.
Ha tamam. Neyi kapatalım? Bunu kapat.
Bu böyle olmamalı.
Evet sonra hepsini geri katmalıyız.
Böyle hepsi bitiyor yani.
Yok geri katmalıyız bir de.
Aynen. Aynen. Yok böyle olmaz.
Onu kapat.
Hadi sor bir soru.
Tamam. Seninki kız mı?
Hayır. Seninki kız mı?
Evet.
Sor.
Seninki sakallı mı?
Evet. Şapkalı mı?
Hayır.
Hayır. Seninki zenci mi?
Evet. Ben soruyorum. Yok sormayayım tahmin edeyim.
Sor bakalım.
Betty diyorum turuncu saçlı.
Evet.
Yes be! Nasıl bildim?
Kazandı Badur.
Kazandım.
<laughs>
Seninki...
3-2.
Ben sana bir soru sormak istiyorum.
Soru sormadan tahmin edebilirsin.
Ben tahmin etmek istemiyorum.
Ama tahmin et ya.
Tahmin et.
Bitti oyun.
Bitti zaten oyun.
O zaman
Bitti oyun.
James değildir, Brian herhalde.
James'i. Bir yan yani.
James mi diyorsun? Brian mı diyorsun? Küpeli olan mı diyorsun? Küpesiz olan mı?
Küpeli.
Küpeli.
Yes!
Bade ilk bunu eledi. Zenci çıkmıştı diyor. Bana bir kere çıktı.
Ya onu senle birlikte oynamıştık
Evet.
Tamam, nasıl yapıyoruz şimdi?
ya.
Ben 3-2 yendim. Sen kaç kaç bitmişti sizin? Sizin de 3-2 bitmişti.
Bizim de 3-2 bitti.
Tamam. Senle ben bir oyun oynayalım. Bunları da
Tamam.
Ya hayır.
karıştır. Birinciyi belirleyeceğiz şimdi aşkım.
Tamam, ben anneme maviyi veriyorum. Şimdi anne ben kuralları size belirleyeceğim. Şimdi onları karıştıralım şunları yani.
Bilalleri koymayalım, tekrar katalım ama. Zaten bir kere oynayacağız.
Hep katalım.
Zaten bir kere oynayacağız.
Aynen aynen.
Evet.
Çek bak.
Çek anne. Hiç babama gösterme. Baba çek.
Ben de çekiyorum.
Hiç gösterme.
Tamam.
Tamam.
Sor baş.
Kız mı?
Hayır. Seninki erkek mi?
Hayır. Senin neydi <laughs> cinsiyeti? Unuttum. Kız mı?
Ya.
Hayır dedin. Erkek yani seninki. Bade yerini ezberlemişsin.
Sor Barış.
Anne hepsini biliyorum mavidekisin çünkü yani.
Bir dakika. Seninki zenci mi?
Hayır.
Anne.
Seninki zenci mi?
Hayır.
Tren geliyor,
Seninkisinin şapkası var mı?
Hayır.
geliyor. Seninki ne?
Senin...
Dur bir dakika, dur bir dakika. Şapkası var mı?
Hayır.
Ay bir şeyi indirdim, hatırlamıyorum.
Anne şunu indirdim.
Dur hayır, hayır. Tamam bir dakika bari, bir dakika.
Bade karıştırma Bade.
Baktım ya.
Karıştırdım. Şapkalı mı? Hayır.
Şapkalı mı? Hayır.
Zenci mi ne demişti? Hayır demişti. <laughs> Galiba benim yanlış olacak ama neyse. Sen mi soruyorsun?
Evet, soruyorum. Saçına bant takıyor mu? Lastik toka.
Hayır. Seninkinin sakalı var mı?
Evet. Senin... Sandra mı?
Evet de yani.
Oh be, tahmin ettim abi ya. <laughs> Oley.
Seninki Kevin.
Evet. <laughs> Baktım bitireceksin çünkü.
Evet.
Sandra da hep Sandra çıkıyor yani.
<laughs> Evet ya, Sandra, Sandra, Sandra,
Sandra,
Ha,
Sandra.
Sandra.
şimdi Bahar'a buradan 2 puan ekliyoruz. Ben 3 puanı buradan alıyorum. Benim bir önceki oyundan da 3 puanım vardı.
Bade de.
6 puanım var.
Ben yine 3 puan.
Bana niye 2 puan? Bana 2 şimdi.
Oynamadan 2 verdik. Yani direkt 2-2'ymiş. 3-2 oldu.
Benim 4 mü oldu?
Sen 4 puan.
Ben.
Bade ilk oyunu 3 puan kazanmıştın.
Evet.
Benle oynadığında 2 almıştın.
2. 5.
5 puan.
Yes.
6, 5, 4.
Yıldız atsana bana.
Bir şey diyeceğim, ben yemek yapmaya ne zaman gidebilirim?
Ben 6'yım.
Saat 6:30 gideyim
Anne. Anne.
Tamam.
yemeği yapayım.
Arkadaşlar buna ne yazıyorduk?
Baba 5'e de yıldız at.
5'e atmıyorum. En yüksek burada 6 olduğu için 6 atıyorum. Bil bakalım yine.
Anne ama o...
<laughs> 5'e atıyor.
Ya anne 5'e sen attın.
Ya çok da.
Hayır, orada en yüksek 5 olduğu için.
Hayır, orada en yüksek. Ha, o sırada en çok puanlı o.
Arkadaşlar oyunlarımıza devam edeceğiz. Bizi takip edin.
Ama
Önce bir yemek
Ama anne
kısa bir yemek arası.
yiyeceğiz.
oynayalım.
Bade el salla.
Anne. Görüşürüz.
Kapatmıyor mu?